Herkese selamlar dostlar, ben ulkaizen. Gün geçmiyor ki ülkede kan donduran bir olayla karşılaşmayalım. Kağıthane'de yaşanan çatışmayı birçoğunuz duymuşsunuzdur zaten. Polis gece saat 1.55 civarlarında uyuşturucu imalatı yapıldığına dair bir ihbar aldıktan sonra olay yerini kontrol etmek amacıyla bir baskın düzenliyor. Zaten çatışma görüntülerini gördükten sonra kafa karıştıran olay da buydu. Çünkü ilk başlarda çıkan görüntülerde polis ekipleri oldukça hazırlıksız gözüküyorlar. Tabi bunun sebebi de dediğim gibi herhangi planlanmış bir operasyon için orada değillerdi. Sadece gelen ihbarı değerlendirmeye gitmişlerdi fakat ummadık bir şeyle karşılaştılar. Karşı taraf AK-47 ya da daha bilinen adıyla keleş silahlarla bulundukları evin çatısından polislere karşılık verdiler. Zaten olaylar da buradan sonra koptu. İşin asıl ilginç kısmı ise olayda polislerle çatışmaya giren kişilerin hepsi oldukça genç insanlar ve bu kadar genç insanların bu cüreti nasıl kendilerinde bulabildikleri ve kimler tarafından bu kadar cesaret pompalandığı oldukça meçhul. Bu silahları nasıl temin ettikleri ve hiç göz kırpmadan polisle çatışmaya girmeleri gerçekten sıradan bir çatışma gibi görülmeyecek şeyler. Tabi şaşırtan kısım sadece burası değil. Polise ateş açanlardan biri 18, iki kişi 19, diğeri ise 22 yaşında. Yani düşünebiliyor musunuz bu yaştaki insanlar ne gibi ideoloji ve hayat görüşüyle büyütülmüşler? Kendi devletinin polisine korkmadan silah sıkacak kadar aynı zamanda daha bu yaşlarında her türlü illegale bulaşacak kadar kirli zihinlere bürünen bu çocuklar sadece içeri alınıp sorgulanarak veya cezaevlerine atılarak bu olayın üstü kapanmamalı. Bu kişilerin aileleri, arkadaşları, soyu, sopu kim varsa hepsi gözden geçirilmeli. Çünkü ben bir insanın alelade bir şekilde bu potansiyele ulaşabileceğini düşünmüyorum. Bu kirli zihin bu çocuklara çok önceden beri empoze edilen bir şey ki hepsinin sabıka kaydının olması da bunu kanıtlıyor. Hatta olay yerinde bulunanlardan biri işlediği suçtan dolayı ev hapsine çarptırılmış ve sonucu hep birlikte görüyoruz. Ev hapsi almasına rağmen hala uyuşturucu ticareti yapmaya devam etmekle birlikte gerektiğinde polisle çatışmaya girebilecek kadar da umursamaz. Çünkü cezaların caydırıcı olmadığının farkında. Daha da kötüsü bu insanlarla hepimiz gün içinde bir yerlerde karşılaşıyoruz ve cezaların caydırıcı olmaması sebebiyle yarın hangisinin gözünü kırpmadan ne yapacağını da bilmiyoruz. Her neyse, polisin sadece bir ihbar üzerine gittiği olay yerinde açılan ateş sonucunda bir polisimiz maalesef ki şehit oldu. Ve 2007'de görevine başlayan bu polisimiz tam 16 yıldır vatanı ve milleti için görevini devam ettirmekteydi. Aynı zamanda iki kız çocuğu babasıydı. Olay yerinde yaralanan bir polisimiz daha olsa da şükürler olsun ki şu anlık kötü bir haber yok. Daha dün Ankara'da hatırlarsanız polislerin kadınları taciz ettiğine dair bir haber çıkmıştı. Böyle bazı istisnaların çıktığı olaylarda maalesef ki insanlar gaza gelerek ani tepkiler verebiliyor ve konuştukları şeyleri de hep genele vuruyorlar. Ancak hayat işte O kadar ironik ki daha dün polisler hakkında atıp tutarken bugünse bir polisin şehit oluyor. Bu yüzden bu konularda genelleme yapmamak ve olayları kişiler bazında değerlendirmek bazen çok daha mantıklı geliyor. Örneğin bu çatışmada olay yerinde suçlulardan biri de ölü olarak ele geçirildi. Ölen kişinin ise 18 yaşındaki Diyar A adındaki biri olduğu söyleniyor. Mesela bu çocuğun da şu şekilde bir fotoğrafı çıktı. Fotoğrafı görünce çocuğun nasıl bir görüş içerisinde olduğunu zaten hepiniz anlamışsınızdır. Fakat sosyal medyada bu konu hakkında o kadar saçma sapan yorumlar dolaşmakta ki gerçekten bu yorumların insanı kızıştırmaktan başka bir şeye yarayacağını düşünmüyorum. Örnek vermek gerekirse Twitter'da birisinin şöyle bir yorum yaptığını gördüm. Yorumunda hangi ırka mensup bu arkadaşlar acaba diye paylaşım yapmış. Tabi bu şekilde daha binlerce yorum bulunmakta. Benim kızdığım şey ise bu soruyu çok yanlış soruyorlar. Hangi ideolojiyi veya hangi partiyi benimsemiş bu arkadaşlar diye sormalılar. Ancak insanlar hangi ırka mensup derken bildiğiniz gibi Kürtlerden bahsediyorlar. Zaten yorumun altındaki şu saçma cevaplardan da bunu anlayabiliyorsunuz. Şimdi size sormak istiyorum. Sizce orada bulunan polislerin arasında hiç Kürt bir vatandaş yok muydu? Şimdi bu adam da Kürt diye terörist veya suçlu mu olmuş oluyor? Tabii ki hayır. Bu yüzden sadece insanların ırklarından dem vurarak onlara terörist veya suçlu yaftası yapıştırmak çok alçakça bir şey. Bakın ben de Zazayım mesela. Hatta Diyarbakırlı bir Zazayım. Fakat bugüne kadar ne kendim ne ailem asla PKK veya bu terör örgütünün uzantısı olan hiçbir kuruluşa dair bir sempatimiz olmadı. Kendi vatanımız ve milletimize zarar verecek hiçbir şeyin sempatizanı olmadık. Fakat bugün bu insanların direkt herhangi bir olayda Kürt asıllı birini gördüğü zaman direkt tüm Kürtlere terör yaftasını yapıştırması hem bencilce hem de insanları kızıştırmaktan veya ötekileştirmeye çalıştırmaktan başka bir işe yaramıyor. Sen bu insanları bu şekilde ötekileştirirsen yarın bu insana kendine ait hissetmediği bir vatan hazırlamış olursun. Bunun sonucunda da bu topraklarda hiçbir zaman bu ayrımcılık bitmemiş olur. Evet, ben de farkındayım. Maalesef ki Doğu yöresinde bu tip olaylar çok daha fazla bulunuyor. Fakat bu direkt tüm Doğu'yu terörist mi yapar? Ölen çocuk hakkında takmış olduğu puşiden dolayı Kürt sevici de demişler de dostlarım bu çocuk Kürt sevici değil. Bu çocuk terör sevici. Ayrıca Kürt sevici olmak kötü bir şey mi? Bir insanın ırkını sevmesi kötü bir şey mi? Lazların Laz sevici olması anormal bir durum mu? Yani anlayamadığımız şey şu. Biz tek bayrak altında hep birlikte yaşayan milletler topluluğuyuz. Fakat bu demek değil ki kendi öz ırkımızdan vazgeçelim veya sevmeyelim. Sadece hep birlikte yaşadığımız o tek bayrağa sahip çıkalım. Amacımız ırkımızı yükseltmek değil, hep birlikte tüm vatanımızı, tüm milletimizi ve ülkemizi yükseltmek olsun. Eminim her şey çok daha güzel olacaktır. Bu yüzden lütfen Kürt sevici ve terör sevici kavramlarını karıştırmayın. Çünkü Kürtlüğü sürekli terörle bağdaştırdığımız sürece emin olun buradan kâr eden bizim ülkemiz olmayacak. Bu yüzden hangi ırktan olduğu önemli olmaksızın her türlü teröre ve teröriste lanet olsun.